Merhaba efendim. Şimdi aşılama nedir? Tüp bebek nedir? Aşılama ile tüp bebeğin arasındaki fark çok e, sorulan bir soru bu efendim. Ben hemen size maket üzerinde bunu göstermeye çalışayım. Spermi dışarıda alıp hazırlayıp rahmin içine koyduğunuzda buna aşılama deniyor. Ee, genellikle sperm sayısı az olan hastalarda yapılıyor. Tüplerin normal olması lazım, yani geçirgen olması lazım. Yani yumurta bu tüpler aracılığıyla spermin olduğu yere gelecek. Sperm kuyruğu olduğu için buraya kadar geliyor. E, yumurtayı da bu işte uçlar, fırça uçlar aracılığıyla alırsa, yani sağlıklıysa tüpleriniz, ikisi buluşuyor. E, genellikle de sperm sayısı normalin altında olan hastalarda faydası oluyor. Tüp bebekte ise yumurta dışarı alınıyor, sperm dışarıda e, dölleniyor, mikroskop altında embriyo haline getiriliyor ve rahmin içine konuluyor. Yani birinde spermi koyuyorsunuz, bekliyorsunuz gebelik oluşsun diye. Diğerinde embriyoyu hazırlıyorsunuz, cenini hazırlıyorsunuz, rahmin içine koyuyorsunuz. Tüp bebek budur. Aşılamada dediğim gibi spermi buraya bırakıyorsunuz, kendi kendine dölleme olursa oluyor.